Affedersiniz. Bana bir, bir, Bihaan Pandey'in oda numarasını söyleyebilir misiniz?
Hanımefendi, onlar kısa süre önce çıkış yaptılar.
Bu kadar çabuk mu? Aa, tamam, teşekkür ederim. Evet. B- b- ben Tina'yı arayıp ona sorayım.
Alo?
Alo? Aa, b- b- ben Thapki Pandey, merhaba. Lütfen beni Tina Pandey'e bağlar mısınız?
Tina şu anda okulda değil Bayan Thapki. Az önce ailesi geldi ve Tina'nın buradaki kaydını iptal ettiler. Az önce ailesiyle birlikte buradan ayrıldı.
T- Tamam, teşekkür ederim. Bu çok garip. Otelden çıkış yapıp Tina'nın okuldaki kaydını da almışlar ama... Ama neden?
Bu ne şimdi? Tina'yı yatılı okula gönderip niye geri getirdin? Şada orada neler oldu? Sana soruyorum, cevap ver.
Çünkü Thapki oradaydı Dhruv. Senden, Bihan'dan ve bu aileden her şeyi alan Thapki.
Dhruv, Dhruv oğlum. Sana telefonda söylemiştim ya, o Thapki'ymiş işte. Yani onu orada gördük işte. Ama senin düşündüklerin doğru değil oğlum. Belki de tekrar bir araya gelmemiz için bizi oraya Tanrı göndermiştir.
İşte bu yüzden. İşte nedeni buydu. Thapki'nin sevgisiyle bir anda hepsinin gözleri kör oldu. Birden Thapki'nin hatalarını göremez oldular ama... Ama ben görüyorum.
Teşekkür ederim. Thapki'yi hayatımızdan uzak tuttuğun için. Bana ve Bihan'a yaptıklarını unutmadığın için. O artık buraya geri gelemez. Ne bu eve ne de hayatımıza. Bunu asla kabul etmem. Yaptıklarından sonra bu eve asla geri dönemez. Hem de sonsuza kadar.
Dhruv, ama yanlış düşünüyorsun.
Baba lütfen. Dhruv'a neyin doğru neyin yanlış olduğunu söylemeyi bırak artık. Bu evde artık senin sözün geçmiyor. Artık bu evi yöneten kocam Dhruv'dur. Çalışarak bu evi geçindiren odur. Size bakan odur. Anladın mı beni? Eğer Dhruv size Thapki bu eve gelmeyecek diyorsa gelmeyecek. Siz bana ne kadar yalvarsanız da, hatta annem ne kadar mabetlerde dua etse de Thapki gelmeyecek. Çünkü gelemeyecek o kadar.
Ama Şada, ya Thapki gerçekten geri dönecek olursa? O geri gelse de sen bu evde Dhruv'un karısı olarak kalacaksın. Peki ben ne olacağım? Bunu düşününce bile çok korkuyorum. Ve, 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 bak şimdi Thapki gelecek diye korkumdan kekelemeye başladım.
Şankar, sen Thapki kekelemeye başladığında ne olurdu biliyor musun? Ona vururduk. Bak işte böyle. Sen niye böyle kekeliyorsun? Aklını mı kaçırdın? Bihaan senindir ve her zaman senin olacak. Thapki onu alamaz, anladın mı?
Nasıl benim olacak? Aklını kaçırdı artık. Thapki'yi unutmuş olsa da hala, hala benimle evlenmiyor.
O zaman sen onunla evlensene ahmak.
Ama nasıl? Nasıl? Yıllardır sürekli ona benimle evlenmesi için yalvarıp duruyorum.
Sana onunla evlenmeni söyleyen kim? Evlenmesen de yanında ol. Hem bugün, bugün elinde fırsat da var. Bugün bayram. Şimdi gidip güzelce süslen ve onun gözüne gir. Böylece Bihaan her zaman senin yanında olur. Anladın mı?
Babacığım, ben yatılı okuldan buraya döndüm. Ama döndüğüm için pek de mutlu olamadım.
Canım doğrusu ben de pek iyi hissetmiyorum.
Evet babacığım, ben Baniyi çok çok özlüyorum. O çok iyi biri, öyle değil mi?
Evet kızım. Hem Bani hem de annesi.
Evet, ben de teyzeyi çok özlüyorum. Eğer biz onlarla kalamıyorsak, neden onlar gelip bizimle kalamasın ki?
Kızım, onlar çok uzaklarda yaşıyorlar. Buraya nasıl gelecekler? Hadi bakalım. Suratını asma da hemen hazırlan. Bugün bayram, güzelce giyin hadi.
Babacığım, ben bugün Tanrı'ya dua ederken onları bize göndermesini isteyeceğim.
Bu bardağı Bihan'a mı götürüyorsun? Bırak. Bihan için meyve suyu götüreceksin ama sade olmayacak. İçine ilaç koyacağız.
İyi ama neden bunun içine ilaç koyuyorsun?
Şankar, Bihan bu ilaçlı meyve suyunu içince kendinden geçip olan biteni hatırlamayabilir. Ve o kendinden geçtiği zaman sen de artık ne istersen yaparsın. Ondan sonra da her şey senin istediğin gibi olur. Hadi git, Bihan'a meyve suyunu ver. Hadi.
Al hadi, alsana. İç hadi.
İçeyim.
Sonunda bugün yıllardır beklediğim, istediğim hakkı alacağım.
Benim onları aramam doğru olur mu? Eğer aradığımda Şankar ya da Şişişa da açacak olursa o zaman ne diyeceğim? Ama ama benim gerçekleri öğrenmem lazım. Ne yapacağım? Ben ben yine de arasam iyi olacak. Evet. Ya bu telefonla her şey daha da kötü olursa?
Alo? Alo? Alo, konuşacak mısınız?
Bihaan.
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan तुम्हारे बिना मैं मैं भी कुछ नहीं हूँ।
Bihaan. Bihaan, bu, bunu benden saklama. Sana ne olduğunu lütfen söyle bana. Sen, sen biliyor musun, siz, senin için çok endişelendim. O kadar endişelendim ki ben...
Benim için neden endişeleniyorsun ki? Yani demek istediğim, insan yakınlarıyla bu kadar ilgilenir. Ben sadece senin kızının arkadaşının babasıyım. Öyleyse benim için neden böyle endişeleniyorsun? Söylesene. Sen beni, beni uzun zamandır tanıyorsun değil mi?
Bihaan bana niye böyle davranıyor? Sanki be, be, beni tanımıyor.
Neden bir şey söylemiyorsun? Sen Bani'nin annesisin. Öyleyse neden?
Çünkü sen Bani'nin babasısın Bihaan. Duydun mu beni? Sen Bani'nin babasısın. Baba Bani bizim çocuğumuz. Sen benim kocamsın.
Meyve suyunu bırakmış gitmiş telefonla konuşuyor. Konuş bakalım.
Alo? Alo Bihaan. Alo? Alo?
Bağlantı koptu.
Alo? Alo?
Bu ne? Bunu aldın ama içmedin mi? Bu telefon senin için niye bu kadar önemli?
Ben... E...
Neyse artık. Bırak bunları. Boş yere niye vakit harcıyorsun? Sen sadece meyve suyunu iç. Hadi iç. Bunu şifalı su içer gibi iç. Hadi iç.
Belki de Bihaan beni duymadı ve telefonda kesildi. Tabii. B- b- ben... Ben onları bir daha arayayım ve Bihaan'a ona söylediklerimi tekrar edeyim. Ben ve Bani'nin kim olduğunu şimdi öğreneceksin. Telefona neden ulaşılamıyor?
Hey, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Bunu yapmam gerekiyor. Sonuçta her şeyi senden öğrendim. Senin yolundan yürüyerek sonunda bir hanıma ulaştım. O yüzden senin duana ihtiyacım var. Duanla bugün zafere ulaşayım diye.
Her şeyi çok büyütüyorsun. İyi dualarım hep seninle. Hadi git. Git de Bihaan'ını al ve istediğin hayatı yaşa. Hı? Hadi.
Bihaan? Vay canına. İlaç ne kadar da çabuk etki etmiş. Işıkları kapatıp hemen yatmaya gitmiş. Güzel. Şankar, göster bakalım hünerini.
<laughs> Şankar, sen burada ne yapıyorsun? Ne hale sokmuşsun kendini böyle?
Teyze, burada saklambaç oynuyorduk. Saklanmıştık. O bebeği de Anu'yu korkutmak için yatağa koymuştuk. Ama korkan sen oldun. <laughs>
<clears throat> Şankar, ne oldu?
Hepsi senin yüzünden. Bir de gülüyor musun?
Affedersin, affedersin, affedersin. Ama Bihan'a ilacı bu nasıl oldu?
Ben nereden bileyim? Benim Bihan'a verdiğim içeceğin hiçbir etkisi olmamış gibi.
Ne?
Evet.
Bu nasıl mümkün olabilir? Bihan için meyve suyu götüreceksin. İçine ilaç koyacağız.
Siz benim babama kötü bir şeyler içirmek istediniz değil mi? İşte o yüzden ben de bardakları değiştirdim. Ama kimseye bir şey söylemeyeceğim. Yoksa siz benim canımı yakarsınız.
İşte bak, bu çocuklar da Bihan'ın yanında. Onunla birlikte gülüyorlar.
Sakin ol Şankar. Şimdi gör bak ben Bihan'ın gülümsemesini nasıl bozuyorum. Gel.
Ne oldu bana? Sen merak etme, hiçbir şeyim yok.
Biliyorum babacığım, sana bir şey olmayacak.